Popüler oyuncakların arkasındaki gerçekler. Part bir.
Ama önce videoyu beğen ve önümüzdeki on yıl içerisinde şanslı olmak için kanalıma abone ol.
Lalaloopsy. Hepimizin evinde mutlaka görmüş olabileceği o sevimli düğme gözlü bebekler aslında masum değil. Lalaloopsy oyuncakları Amerika'da bir dönem ailelerin büyük tepkisini çekti. Çünkü bazı aileler bu bebeklerin geceleri çocukları korkuttuğunu, hatta çocukların rüyalarına girdiğini iddia etti. Daha da ilginci, oyuncakların gözlerindeki düğme tasarımının aslında çocuklara karanlık bir moda kültürünü aşılamaya çalıştığı söylendi. Üstelik bu bebeklerin üretildiği plastik maddelerin uzun süreli temasla çocuk sağlığına zararlı olabileceği üzerine de tartışmalar yapıldı. Yani kısacası tatlı görünmelerinin arkasında korkutucu söylentiler saklıydı. Sıradaki bilgi. Furby. doksanların sonunda patlama yaşayan Furby oyuncakları konuşan ve çocukla etkileşime giren ilk oyuncaklardan biriydi. Ama şoke edici kısmı şu: Amerika'da bazı güvenlik kurumları Furby'lerin çocukların konuşmalarını kaydedebildiğini ve gizlice dinleme cihazı olabileceğini iddia etti. Hatta Pentagon'da bile yasaklandılar. Bir dönem şehir efsanesi haline gelen söylentilere göre bazı Furby'ler gece kendi kendine konuşmaya başlıyor ve dilini değiştirebiliyordu. Masum bir tüylü oyuncaktan çok casus gibi algılanmaya başlanmıştı. Sıradaki bilgi. Barbie. Dünyanın en popüler bebeği Barbie aslında masum pembe kutusunun içinde dev bir tartışmayı taşıyor. İlk üretildiği yıllarda eleştirmenler Barbie'nin gerçekçi olmayan vücut ölçülerinin küçük kız çocuklarında özgüven sorunlarına ve yeme bozukluklarına yol açabileceğini söyledi. Hatta Almanya'da bir dönem Barbie evi temalı sergiler protesto edildi. Çünkü oyuncak kadınlara tek tip bir güzellik algısı dayatmakla suçlandı. Bazı teorilere göre Barbie'nin C I A tarafından kültürel bir araç olarak yaygınlaştırıldığı bile iddia edildi. Yani Barbie sadece bir oyuncak değil, yıllardır süren toplumsal tartışmaların tam ortasında yer alıyor.
Adana merkez patlıyor herkes.
Sıradaki bilgi. Labubu. Son yılların en tuhaf fenomenlerinden biri Labubu oldu. İlk bakışta sevimli görünen bu peluş aslında iki binlerin başında Çin'de ortaya çıktı. Ancak tasarımının eski bir korku çizgi karakterinden esinlendiği iddia ediliyor. Daha da şaşırtıcı olan Labubu'nun özellikle kabus görme oranlarını arttırdığı iddiaları. Evet, birçok aile çocuklarının bu oyuncağa bakarak geceleri korkuyla uyandığını söylüyor. İlginç bir şekilde ürünü toplatmak isteyen gruplar bile oluşmuş durumda. Yani tatlı görünen bu minik yaratık aslında dünyanın en tartışmalı oyuncaklarından biri olabilir.